Teminat Bakiye Raporları. Bu özellik sadece KolayOfis Kurumsal Hukuk Otomasyon Sistemi ve contractflow Sözleşme Yönetim Sistemi kullanıcılarına sunulmuştur. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Cari İşlemler menüsü altında yer alan Teminat Raporları, Bakiye alt menüsüne giriş yapılır. Gelen sayfada, Esnek Rapor sekmesinde, bakiye bilgisi eklediğiniz teminatlarınız, varsayılan sütun başlıklarına göre listelenecektir. Tabloda bulunmayan başlıkları eklemek için çıktılar ve kriterler alanındaki rapor başlıkları menüsünden ilgili başlıklar seçilir ve seçili kriterleri uygula ifadesine tıklanır. Tablo görünümü genişletmek için genişlet, tek sayfada görüntülenecek teminat sayısını seçmek için sayfa boyutu menüsüne tıklanır. Sütun başlıkları altındaki boş alanları kullanarak listeyi daraltabilir, yazıcı simgesine tıklayarak tabloyu dışarıya aktarabilirsiniz. Oluşturulan tabloyu rapor olarak kaydetmek için kayıtlı rapor seçimi alanından üç nokta simgesine tıklanır. Açılan yeni rapor adı ekle düzenle sil penceresinden yeni kayıt işlem seçimi yapılır. Rapor adı girilir ve kaydet ifadesine tıklanır. Kayıtlı raporlarınızı güncellemek için yeni rapor adı ekle düzenle sil penceresinden güncelle işlem seçimi yapılır. Kayıtlı rapor seçilir ve kaydet ifadesine tıklanır. Pivot rapor için pivot tablo sekmesine tıklanır. Varsayılan tabloyu, başlıkları sürükleyerek düzenleyebilirsiniz. Tabloda bulunmayan başlıkları eklemek için çıktılar ve kriterler alanındaki rapor başlıkları menüsünden ilgili başlıklar seçilir ve seçili kriterleri uygula ifadesine tıklanır. Yazıcı simgesine tıklayarak tabloyu dışarıya aktarabilirsiniz. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.